Şeyi izlenmeyi düşürdü. Görüntüleme izlemesini üç bin ise dokuz yüze düşürdü.
O.
Bütün canlı yayınları gizledik çünkü Gazze ile alakalı çok konuşma var. Oradan bulup bulup ihtar veriyordu. Mustafa dedim hepsini kapat.
Evet.
Bu sefer düştüğü için para açmayı falan hepsini de zaten iptal etti. Yani normalde belli bir izlenmeden sonra şey veriyor sana. Ee,
Çekelim e, şey etrafta göstereyim mi?
yok şu an şöyle ha.
Yok, çok da gerek yok ya. Şey yaparız. Okuyan arkadaşa çeviririz. Bunu sırayla
Biraz oku bakayım
Ben
okuyoruz zaten.
ha.
ayarlayayım hocam.
Ha şu an
Allah dostlarıyla ilgili çok kısa.
Aleykümselam Mevlüt. Paşam işim var, görüşeceğiz.
Onu listenin en başına yaz diyor. Hamza.
Bir.
Gel çok kısa, gel gel. Beraber çıkacağız gel.
Buraya getirsene onu. Ben ayarlayacağım onu.
Hamza çok kısa, beraber çıkacağız gel. Harbiden çok kısa. İbrahim bin Ethem Kuddüs'e Sirru şöyle anlatıyor. Rüyamda Cebrail Aleyhisselam'ı gördüm. Elinde bir kağıt vardı. Şöyle sordum. Ey Cebrail, ne yapıyorsun? Allah dostlarının isimlerini yazıyorum. Ben Allah dostu değilim ama acaba rica etsem o kağıdın altına İbrahim bin Ethem Allah dostlarını seviyor diye yazar mısın? O anda şöyle seslenildi. Ey Cebrail, onu listenin en başına yaz.
Maşallah.
Yani Allah dostlarına olan sevginin değerini anlatıyor burada.
Ses kapalı kalmış.
Evet, bir sayfa alalım arkadaşlar. Hamza, sıra kimdeydi?
Bu kitaba bir gelelim bence.
Ha, tamam ya, vaktim.
Umut.
Tamam tamam.
Umut.
Efendim abi.
Bu, bu kitaptan devam edelim abi.
Ondan mı devam edelim? Olur abi.
Günahlar sebepleri ve tövbe usulleri.
Olur abi.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Dur.
Nefisten korunanların durumu. Muhterem Üstad nefsini terbiye etmiş olan kimselerin durumunu İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu'nun beyitleriyle izah etmek üzere buyurur ki: Olup nefsinden akdem emri Sübhan.
Şey
Sübhan Teala'nın emri Nakşi tarikatına bağlı kimsenin nefsinden evveldir. Nakşi tarikatındaki salik zikirle, rabıtayla yetişe yetişe öyle bir hale gelir ki Mevla'nın emrini daima nefsinin emrinden evvel tutar. O Mevla'ya itaat eder. Nefsine itaat etmez. Mesela nefsi geceleri uyu, namaza kalkma der. O nefsine saman kafa, kalın kafa, kalkacaksın. Benim Rabbim namaza kalkmamı emrediyor der. Nefsinin değil Rabbinin emrini tutar ve namaza kalkar. Çün emrinde uzatmış şelle gerdan. Çünkü Nakşi Allahu Teala'nın emrine başını ve boynunu uzatmıştır. İstersen kes kafamı diyor. Sen ise ey gafil insan, değil Allah'ın emrine baş, boyun feda etmek, tırnağını dahi feda edemiyorsun. Halbuki tırnak kesmek sünnettir. İlla gavurlara benzeyeceksin. Salatü subh olup indinde ihsan, sekiz cennetten anla sırrı burhan. Onlar için sabah namazını kılmak sekiz cennetten daha büyük ihsandır. Burhan sırrını anla. İbadetlerden aldıkları tat o dereceye gelir ki onlara faraza, yani ya sekiz cennet ya da sabah namazını tercih edeceksin denilse onlar sabah namazını tercih ederler. Sekiz cenneti almazlar. Namazı kılmak onlara o kadar sevgili oluyor. Bu onların vakıf oldukları hallere, sırlara tam bir delildir. Bu her kişinin işi değil, büyük insanların işidir. Kendilerine Allah'a Celle Celaluhu feda edenlerin işidir. Sure-i Nisa'da şöyle buyrulur. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer biz o münafıklara nefislerinizi cihad için öldürün yahut yurtlarınızdan çıkın diye bir farziyet yükleseydik, içlerinden pek azı müstesna onu yapmazlardı. Onlar kendilerine öğüt verilen şeyleri yerine gerektirseydiler, elbette bu haklarında çok hayırlı ve imanlarını kökleştirme bakımından sağlam bir, bir hareket olurdu. Budur bir imtihan, hakka gidelim, cemale ba kemale seyredelim. Budur bir imtihan, hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. İmtihan olan nedir? İmtihan bidayette ibadetin nefse zor gelmesidir. O salik ki bu durumdan kaçmadı. Nefsini kırdı, mukabil olarak ona Al bakalım ibadetin tadını tat denildi. İkinci kişinin ihlaslı olmayışı büyük günahlara sebeptir. Kişiyi büyük günahlara düşüren üç önemli sebepten ikincisi kulun ihlaslı olmayışıdır. Şirk, Allah'a ortak koşmak, nifak, münafıklık, riya gösteriş gibi birçok günah da bundan kaynaklanmaktadır. Bundan dolayı Mevla Teala Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz ki Allahu Teala kendisine ortak koşulmasını mağfiret etmez. Bunun dışındakileri ise dilediği kimse için bağışlar buyuruyor. Zeyd bin Eslem radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem riyanın azı da şirktir buyurmuştur. Ebu Said İbni Ebi Fedale el-Ensari radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala öncekileri ve sonrakileri geleceğinde hiç şüphe olmayan kıyamet gününde topladığı zaman bir münadı çağırıcı kim Allah için yaptığı bir amelde başkasını ortak ettiyse sevabını Allah'ın gayrinden arasın. Çünkü Allahu Teala ortağa muhtaç olmayanların en zenginidir diye nida edecektir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle buyurdu. Bir kere biz Mesih-i Deccal hakkında konuşurken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, yanımıza gelerek sizin hakkınızda bana göre Mesih-i Deccal'den daha korkunç olan bir şeyi size haber vereyim mi buyurdu. Biz buyur ya Resulallah deyince gizli şirki o da bir adam namaza kalkmışken başka birisi kendisine baktığı için namazını süslemesidir buyurdu. Sen buna hiç denk geldin mi?
Yok abi, ilk defa giriyorum.
Meşayihten bazı, bazısı ey insan, varlığın Rabbini unutup kendini görmen öyle bir günahtır ki hiçbir günah ona kıyas edilemez buyurmuşlardır. İşte bu günahtan kurtulan Allahu Teala'dan gayrı hiçbir şey göremeyeceğinden, şirkin her çeşidinden, dünya sevgisinden ve nefsin hevasından kurtularak Mevla Teala'nın vuslatı ve lika kavuşmasıyla müşerref olur. Nitekim Mevla Teala buna işaret etmek üzere Bismillahirrahmanirrahim. Artık her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa salih amel, iyi iş yapsın ve Rabbine ibadette hiçbir şeye ortak koşmasın buyurmaktadır. Sen devam et.
Devam etmek ister misin? Dur çağırayım bir günü.
Gel gel.
Abi burada Tamam.
Şu anda kapatalım.
Evet, dersimizin sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı geceler.